Sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, hamdolsun bugün Kasımpaşalı kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. Doğduğum, büyüdüğüm Kasımpaşalı gençler, kardeşlerimin Konya'da bizimle beraber olması onlar da tabii benim için çok manidar. Evet, dün İstanbul'da Önder İmam Hatip Liseleri Mezunları Vakfı'nın Kutlu Doğum Haftası'nda İmam Hatiplerle beraber olduk. Ve bugün de Konya'mızda siz sevgili gençlerle bir aradayız. Türkiye'nin bilim merkezleri noktasında ilk bilim merkezini bugün Konya'da açıyoruz. Bu konuda yerel yönetim olarak Konya Büyükşehir Belediyesi'nin devletle işbirliği halinde bu eseri bu kadar kısa zamanda bitirmiş olması anlamlıdır. Bu şunu gösteriyor. AK Partili belediyelerin, AK Partili bir iktidarın, AK Parti iktidarının nedenli bilime, sanata değer verdiğinin ispatıdır. Laf başka bir şey, icraat başka bir şey. İnanıyorum ki her geçen gün milletim lafa değil icraata prim verdiğini gösterecektir. Nitekim, nitekim bu seçimde de hamdolsun milletim laf üretenlerle hizmet üretenlerin ayrımını en güzel şekilde yapmıştır. Takiyeye hayır demiştir. Yalana hayır demiştir. İftiralara hayır demiştir. Hizmete gerçek anlamda evet demiştir. Ama kopyalama hizmet değil ha, hakiki hizmet.
Bunu birbirinden ayırmamız gerekiyor. İnşallah bugün Konya'mızda daha önce sözünü verip de sağlık nedeniyle katılamadığım ama Ahmet Davutoğlu kardeşimin, milletvekili kardeşlerimin, tüm teşkilatımın gümbür gümbür iki yüz bin kişinin katılımıyla gerçekleştirdikleri o mitingden sonra ve büyük şehirlerde bir numara olan Konya'mızı teşekkür için geldim ve bugün burada açılış törenlerini gerçekleştireceğiz. Buradan yine uzun zamandır söz verdiğim, gidemediğim Konya Ereğlisi'ne geçeceğim. Konya Ereğlisi'nde yine aynı şekilde teşekkür toplantısını ve açılışlarımızı yapacağız. Oradan da yine gidemediğim Karaman'a, yani bu seçimlerde gidemediğim Karaman'a gideceğim. Karaman'da da yine teşekkür toplantımızı ve açılışlarımızı yapacağız. Yarın Kayseri, oradan Yozgat Boğazlıyan'a yine aynı şekilde teşekkür toplantıları için gideceğiz. Gençler, sizlere çok teşekkür ediyorum. Aydınlık yarınlarımızın teminatı sizlersiniz. Bir olacağız, beraber olacağız, kardeş olacağız, iri olacağız, diri olacağız, hep beraber Türkiye olacağız. Evet, Bilim Merkezi artık sizin hizmetinizdedir. Hayırlı olsun. Ya Allah! Bismillah.